Paranfil YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Onur. Güne başlarken sizlere piyasaların durumunu aktaracağım. Küresel piyasalarda bugün dikkatler Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararlarında olacak. ABD'de çarşamba günü Dow Jones %0,63, S&P 500 %0,94 ve Nasdaq %0,50 artıda kapandı. Küresel piyasalarda ABD tarafından gelen zayıf bilançoların risk eğilimini baskıladığı görüldü. Başta Meta olmak üzere hayal kırıklığı yaratan teknoloji şirketlerinin bilançoları vadeli piyasaları olumsuz etkiledi. Azalan risk eğilimine paralel olarak ABD ve Asya vadelilerinde negatif görünüm hakimken Avrupa tarafı karışık seyrediyor. Dün 13,36 seviyelerine kadar gerileyen dolar Türk lirası paritesi anlık 13,55 seviyelerinde işlem görüyor. Gram altınsa dolar tarafındaki yükselişe paralel olarak 786 Türk lirası seviyelerinde işlem görüyor. Kripto para piyasasında Nasdaq vadelilerindeki düşüşe paralel olarak düşüşler yaşanıyor. Korku ve açgözlülük endeksi tekrardan 20 seviyelerine düşerek aşırı korku bölgesine geçiş yapmış durumda. Sabah saatlerinde Bitcoin 36.900 dolar, Ethereum ise 2600 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Ekonomik takvimde bugün yurt içinde Ocak ayına ilişkin enflasyon verileri takip edilecek. Yurt dışında ise saat 15.00'da İngiltere Merkez Bankası faiz kararı ve 15.45'te Avrupa Merkez Bankası faiz kararları takip edilecek.